Bize hayat kadını diyorlar ya. Harbi hayatın kadınıyız be Nuran. Hayatı en iyi özetleyen bizleriz galiba. Ne yaparsan yap, mutlaka ipleniyorsun be bacım. İplenmekten keyif alanlar da vardır elbette ama zorunlu olanlar daha fazla sanırım. Sen bir kere kızına bakacaksın, mecbursun. Kızını en iyi şekilde yetiştirmek istiyorsun değil mi? Nerede okuyor kızın? Falanca üniversitede. Demek istemez misin? Evin yok, kira ödüyorsun. Elektrik, su, yemek, kızın okul harçlığı. Masraf, masraf. Yetiyor olsa niye çalışasın ki? Şimdi son çare buna kaçtığın için suçlu mu oluyorsun? Hayat bize bakmadı ki Nuran. Hayatın ta kendisi biz değil miyiz be Nuran? Biz hep bakan olduk. Bize bakanların durumu da belli. Hep ne düşünüyorum biliyor musun? Senin gibi bir salaklık yapıp da zamanında birini sevmiş olmasaydım ve ondan bir çocuğum olmasaydı. O aşık olduğum adamın bana kıyıp çocuğumuza bakmayan o adam görünen insan kılıklı, ne bok olduğuna bile bir anlam katamadığım orospu çocuğu var ya Nuran. Ah, her neyse. O olmasaydı belki de bunların hiçbiri olmayacaktı. Ben kendi kendimi idare eden ve her daim iplenmeyen ama en azından istediğiyle iplenen bir kadın olurdum. O adamı şimdi öldürsem suç mu bu Nuran? Ha, bak şey düşün ha. Hani savaş durumunda toprakları işgal eden taraf vardır ya. İşte o mesele. Yani düşün, bu savaşta fazladan düşman öldürmek bile bir madalyon sebebi olur. Şimdi bu topraklarımı işgal etmiş ve ne olduğuna bir anlam katamadığım bu yaratığı öldürsem, bana devlet madalya verse güzel olmaz mı? Madalya yerine ne yapıyorlar? Karısını öldüren veya döven bu götleri serbest bırakıyorlar. Bak, bak bu yeni gelen Filiz var ya. Bak daha toy o. Ne olmuş kıza biliyor musun? Tecavüze uğramış. Kim tarafından? Yavşak, insan kılıklı babası tarafından. Şimdi bu kız bu geçmişi nasıl silebilir? Kolay kolay bir adamı sevebilir mi sanıyorsun? Ne yapsın bu kız Nuran? Sokakta yaşayıp başkalarının zorunlu tecavüzüne mi uğrasın? Onu da geçtim. Onun annesi şimdi kızının bu şekilde gitmesine nasıl izin veriyor? Neden yanına almıyor? Adam böyle bir durumda nasıl onu susturabiliyor?
Şimdi o iyi anne de biz kızı daha iyi yaşasın diye düşünen anneler kötü anne mi oluyoruz? Bize hayat kadını diyorlar. Hayatta bizim gibi yaşamayan kadınlar hangi hayatın kadını acaba? Ya da bize bu kılıfı zorunlu giydiren insanlar sence doğru hayatın insanları mı? Çok düşünüyorum be Nuran. Düşünmek suç mu? Mantıksız mı düşünüyorsun sence? Neredesin Nuran? Tut kendini. Kendinle yeterince konuşmadın mı? Sıradaki müşterin bekliyor ama senin daha terin bile kurumadı. Tuttuğun bu para terinin hakkı. Senin değerin kahrolası bu para. Koy onu da diğerlerinin yanına. Şimdi yeni erkeğini mutlu edeceksin. Mutlu etmezsen aç kalırsın. Sil be gözyaşlarını Nuran. Makyajın akarsa güzelliğin de gider. Sen bir malsın ve şimdi senden bekleneni yap. Malını sergile.